Gerçekten bize devretmek, katılımımızı arttırmak istiyorsanız samimiyetinizi Merkez Av Komisyonu yapısını değiştirerek gösterin. Avcı üyeler komisyonda azınlıkta bırakılmışlar ve hiçbir yaptırım güçleri yok.
Tamam, peki. Burada teşekkür ediyorum. Sizin mesajınızı aldım. Böyle geliyorum sola doğru ve sizi tanıyayım. Hangi kulüptensiniz? Adınız, soyadınız.
Edirne İpsala Avcılar Derneği Başkanı, 2010-11 dönemi de Merkez Av Komisyonu üyesi Zafer Doğan.
Avbis'i biliyor musunuz?
Evet, Avbis'i ben biliyorum ancak benim bilmem sadece yetmez. Benimle birlikte yüzlerce, binlerce bu işe gönül vermiş avcı arkadaşlarımın bilmesi önemlidir. Ancak şurada bir eksiklik görüyorum. Ben alırım. Evet.
Mikrofonu vermem.
Ben genelde alırım. <laughs> Neyse. Avcı adını alırım, onu anlatmaya çalıştım. Zorla da olsa. Şimdi sıkıntı esas şurada. Biz Avcılar Derneği başkanları olarak bazı şeylerden bilgimiz yok. Mesela Avbis'i ben biliyorum ama araştırmalarımla biliyorum.
Size bilgi vermediler mi? Federasyonlara bilgi vermişler.
Hayır, hayır, böyle bir bilgiden haberimiz yok. Hatta Edirne'deki Orman Su İşleri Milli Parklar Şube Müdürlüğü bu tür etkinliklerde biz devlete ve millete sürdürülebilir anlamda sahip çıktığımız için bizimle bu işi tartışmaktan bile kaçıyorlar. Yasa dışı, usulsüz, bir takım olmadık şeyleri tutanaklara, kararlara hayali olarak alıp bunlarla meşgul olurlar. Avcımıza, devletimize, milletimize ve onları temsil eden derneklere özellikle benim bölgemde böyle bir katkı yok. Bundan da büyük üzüntü duyuyorum.
Peki Avbis faydalı bir program mı?
Avbis tabii ki faydalı program ama Avbis'i ilk önce ben faydalı halini doğrudan bilmem lazım ki avcılarımıza anlatabilmeliyiz.
Yani burada bir anlatımda hata ve eksiklik var anladığım kadarıyla, doğru mu?
Kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum.
Şunu da söylemek istiyorum. Daha sonraki yorumlarımda arz etmeye çalışacağım. Ancak bir takım burada kota sistemleri falan devreye giriyor.
Kotaya gelmedik. Önce şu Avbis'i bir...
Peki onu söyleyeyim. Taşra'daki avcımızın tarlasında, mekanında avlanılacak alanlarda taşrayı yok sayarsanız büyük sıkıntı yaşarsınız.
Tamam, peki. Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıyayım.
Şile Avcılar Kulübü'nden geliyorum.
Adınız, soyadınız?
Serkan Çakar.
Serkan Çakar.
Evet.
Evet.
Avbis'i ben de bilmiyorum. Yani hayır, hiçbir
Size de bilgi verilmedi mi? Federasyonlardan falan bilgi gelmedi mi?
Hayır, bize hiçbir bilgi gelmedi. Hiçbir bilgimiz yok.
Burada öğreneceksiniz.
Evet, sizin sayenizde duyduk. Şu anda öğrenmek için de buraya bulunuyoruz.
Peki, çok teşekkürler.
Ben bu programı Yaban TV Yönetim Kurulu Başkanı olarak yönetmiyorum. Yani televizyoncu olarak yapıyorum şu anda bu programı. Dolayısıyla söylediğim her görüş Yaban TV'nin resmi görüşü değildir. Fakat Yaban'ın resmi görüşünü birkaç cümleyle söyleyeyim. Öylece devam edelim. Ben de kurum adına şunu söyleyeyim. Biz Yaban TV olarak şuna inanıyoruz. Hangi düzenleme olursa olsun, hangi sistemi getiriyorsanız getirin. Şöyle avlak, böyle avlak, şöyle kota sistemi, şöyle olacak, böyle olacak vesaire. Muhakkak surette bunun yapılacak düzenlemelerin, bu düzenlemelerden doğrudan etkilenen kesimlerle beraber yapılması gerektiğine biz inanıyoruz. Eğer avcılıkla ilgili bir düzenleme yapıyorsak ve bunun çok iyi olacağına inanıyorsak önce bunu avcılara inandırmamız gerekiyor. Bakanlığın gerek hükümetin politikaları, vaatleri, gerek Avrupa Birliği sürecindeki eğilimlerimiz de dikkate alındığında bakanlığın avcılıkla ilgili hele böyle köklü değişim getiren düzenlemeleri muhakkak surette avcılık toplumuyla beraber, avcılarla beraber, en tabandan en yukarıya kadar onlarla beraber yapması gerektiğine inanıyoruz. Bizim kurumsal, Yaban'ın kurumsal fikri budur. Ve şunu düşünüyoruz. Ne kadar ideal bir sistem getirirseniz getirin. Ne kadar iyi bir sistem getirirseniz getirin. Bunu uygulayacağınız kesimler eğer buna inanmıyorlarsa, eğer bu sürecin bir parçası değillerse, eğer bunun yararlı olacağını düşünmüyorlarsa mümkün değil bu sistemi başarılı yapamayız. Ben Türkiye'de de tıpkı diğer çağdaş ülkelerde olduğu gibi avcılık sistemindeki kararların muhakkak surette avcılarla beraber alınması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bunun dışında alınacak hiçbir kararın esasında uygulanamayacağına inanıyoruz biz kurum olarak. Bakanlık da bugüne kadarki görüşmelerimizde, bugüne kadarki temaslarımızda, kamuoyuna açık beyanlarında bize her defasında ve bundan 2 gün önce yine av dairesiyle yaptığım görüşmelerde bize biz av yönetimini muhakkak surette avcıların üstlenmesi gerektiğini, kararların onların üstlenmesi gerektiğine inanıyoruz dedi. Eğer böyle düşünüyorsa bakanlık, biz o zaman mutabıkız. O zaman oturur konuşuruz. Hangi sistemi yapmak lazım, nasıl yapmak lazım vesaire. Ama temel birinci vazgeçilmez ilkemiz Yaban TV olarak kurumsal yaklaşımımız avcıların içinde olmadığı, onların benimsemediği, karar süreçlerine katılmadığı hiçbir kota, hiçbir avlak sınırlaması, hiçbir kural, hiçbir iyi niyetli girişimin başarılı olmayacağına inanıyoruz. Bu bizim Yaban olarak kurumsal görüşümüz. Şimdi artık detayları konuşmaya başlayabiliriz. İçine girelim ama müsaadenizle reklam arası.